Hayda. Tamam. Monitör kaç inç çözünürlük? Monitör çözünürlüğü dört inç, şey dört K. Kaç saatim var? Kardeşim hiç söylemeyeyim sana. Hayatsızca oynuyorum. bin sekiz yüz saatim. Aa, adamlar benim yanıma geldi. Dur bir dakika dur, sıkma, bir dakika dur, sıkma. Oğlum bak bir dakika sıkma dedim. Bana o o You have only five followers. Such an honor. Thank you sir. Thank you. I really appreciate it. Ben tekrar tekrar oynuyorum. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ya oğlum. Çok kötü oynuyorum. Odaklanamadım bir türlü. Laf yetiş. Ayrıca silahım çok kötü. Baksana adamın ensesinden sıktım ölmedi. Daha ne olsun yani. Al bir daha ölmedi.
You're surrounded. I'm gonna empty my gun.
Şaka mı lan bu? Silah. Abicim tabanca adamın canını götürmüyor ya. Last of Us mı? R D R tabi. R D R. Ne olursa olsun. Bu da çok iyi ama. Olmaz.
Gonzalo, what happened out there?
Dayı bir dakika sen bekle, ben sana geleceğim. Şurada benim öldürdüğüm hayvanın derisi hala oradaysa umarım alabileceğiz onu. Yok değil mi? Bak burada ben keçi öldürmüştüm. Keçi kayıplarda. O kadar uyduruk bir tabancam var ki. Boncuk silahı gibi tabancam var şu.
Blacko çık lan dışarı.
Blacko Hernandez, you in there? I didn't want trouble, but I'm just here to speak with you about Boy Calloway. I'm unarmed.
<coughs>
I just want to talk about Boy Calloway.
Sure. Here's your message.
Ah,
This one won't miss!
Oğlum şaka mı lan bu? Aa! Lan kötülüğüne bakar mısın? Adam kalkıp kalkıp durdu. elli kere tabanca doldurdum. Çaplı bir çıldırdım yani ha. Tamam dur içeri bir bakalım, senin resmini çekeriz acele. Yeniden başladım kardeşim. Oh. Ölü boyunca da yatıyor. Bir resmini çekelim. Evet, çekmedi mi? Kabul etmedi mi? Oğlum adamın yüzünü çektik işte. Bir daha çekelim. Adamın, adamın resmini çektirtmiyor ya. Dur bak. Peki desin sen. Kıyafetleri nereden alacaksın? General Store'dan alacaksın işte. Etti. Okey. Blaco'nun tabancası. Daha iyi olmadığı kesin benimkinin. Senin atın da güzeldir şimdi.
I hope you ain't looking for gold, partner.
Bakayım.
I ain't seen so much as a fleck round here.
Aha. Senin hem atını çalacağım hem de paranı çalacağım.
<laughs>
Çok şu an seni bitirdim oğlum.
All right, here we go. Here we go.
Hadi bakalım. Ara bakayım. Arayan bulur.
Come on. Come on, let the wolf see the rabbit.
Atın da benim, paran da benim, canın da benim.
Well, that sure looks like another pile of shit crumbs, don't it? Let's give it some of that magic touch.
Senin atın da çok güzel yalnız. Senin atın da benim olacak.
Come on.
Bu
Yeah.
soyacağım.
Something. Mm. Anything. I'll take a cigarette butt at this point.
Yerimi göstersene. Yerim şurada bak. Strawberry'nin, Valentine'in şöyle paralelinde şu tarafta. Big Valley diye geçiyor. Big Valley'in yukarısında. Şu alt yazıyı nasıl yaptın? Bilgisayarda oynuyorsan Google'a giriyorsun. R D R Türkçe yama diyorsun. Bir tane küçük dosya var zaten.
I'm being nice to you, so be nice to me.
Bir dakikalık iş. Alıp onu dosyaların arasına atıyorsun. Chapter ikideyiz kardeşim.
Wait a damn second. Look at this.
Aha, altın buldu.
Oh, who's got gold? Who's got gold? Woo!
Sevinmesini bitirmesini bekleyelim. Oğlum niye dondu lan oyun? Ne oluyor lan? Çok konuştum ben de. Altını alacağım, atını da çalacağım diye. Şu an oyun bana bunu engellemek için yaptı sana. Hayda. Sevinmem bitti mi? Hay. Da gidiyor, atını da alacağım. Altını da aldım. Her şeyini aldım lan.
Yeah.
Abicim niye donuyor bu oyun? Bakayım, oyunu kapatıp bir daha çıkacağım. Kapatıp girmem lazım şu atı aldıktan. Burada bir sıkıntı var şu an. Niyeyse. Normalde hiç yapmayacağı bir şey bu. Atım benim oldu.
Let's move. Yeah.
Yalnız atın üstünde yok yok tabak çanak her şey var ya. Yok, tablo alakası yok ya. Oyun normalde donmaz bende. Hiçbir zaman donmaz. Bilmiyorum niye böyle oldu. Başka bir şeyler var şu an. Normalde bende oyun donmaz. Tamam, ben buraları hallettim. Atımı da bulduğuma göre şu an Javier'in yanına gideyim hadi. Onuru yüksek tut, kimseyi soyma. Neden? Oyunu iyi bitirmem için. Onurlu bitirince farklı oluyor onun için. Kardeş daha oralara çok var. Ben bu oyunu yedi kere bitirdim. Bir seferde onur.
How many?
A lot. Uniforms everywhere.
You see Sean?
No, I don't think so.
Damn it. Where's Trelawney?
Hmm.
<clears throat> Where is that little Irish bastard?
I'm not quite sure. Trelawney's off trying to find out.
Has anyone been in the Blackwater, see how things lie?
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch and Hosea.
Ah. Uh, we got a lot of money sitting in that town.
Öyle öyle dediğin gibi.
And that's where it's gonna remain for now.
Görev için yardım ediyor.
Why haven't they hanged Sean, I wonder?
I think he's bait.
Normalde burada böyle rahat gezemezsin.
We want to trial him publicly.
Sen de mi aynı görevdesin?
Gentlemen, Sean is being moved up in Upper Montana, then to a federal prison out west.
Blackwater'a girme, girerken dikkat et. Orada atlı gezen her yerde aranıyorsun. Blackwater'da özellikle aranırsın zaten. Oyunun hikayesine göre Blackwater'a girmen yasak.
Well, we can't be rescuing people from some federal prison. We either rescue him now or we cut him loose.
We're not cutting anyone loose.
Blackwater'a girmeyi deneme yani.
Of course not. Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the government.
Boşu boşuna. Blackwater'a giriş yasak.
So, I guess we need to stop them before they get to camp. Charles, why don't you head up on the north side? And then we'll head up on the other side of the valley and meet you. That way we have them in either direction. Javier, Josiah, come on. Let's go see.
Şapka almayacağım ya. Şapka Arthur'un şey şapkası yani.
You know, Arthur, the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
Ee, oyunun nasıl söyleyeyim signature şapkası. O yüzden başka şapka almayacağım.
Sure, well, we'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost good and proper.
Sadece bu şapkayla oynayacağım. Kıyafet seti yaparsam da belki çok tane yaparsam o zaman alırım.
It's a big country.
I hope so.
Ama bu kıyafetler için gidip şapka almayacağım.
Let's head upriver and find this boat.
Keep your eyes open for Pinkertons. They got patrols out all over this area.
Yes, south of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now.
Down there. Reckon those might be our boys.
All right, gentlemen. Follow me.
Benim at niye öyle bir şaha kalktı kendi kendine?
We'll follow them. Nice and easy. Let's make sure it's him first before you go starting another war.
You think they can see us?
If they can, we're just three fellas out on the trail. Act natural. We'll be fine.
So, you've been gone for a while.
Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to.
What happened to New York?
You know how life is. Never a straight road anywhere.
Türkçe olması o kadar güzel ki ya. Anlatamam.
Especially with you.
Nice to know I'm missed, though.
Anlamadığımdan değil zaten. İngilizceyi de az çok biliyoruz yani de.
Have you run out of people to rob?
Oh, we'll never run out of people to rob.
Türkçe olması, bak şu ileride güzel atlar var.
But without me, you'll not find the caliber of victim that I find.
Aslında burada Blackwater'a gizlice girip şu atlardan birini çalabilsem on numara olacak.
Maybe. Anyway, we should keep it down.
Hı.
Come on, let's keep them in sight.
Denemek lazım.
You all right, Javier?
Şu an mesela beni bıraksa şu
Quiet.
He hasn't stopped talking since we left you in Valentine.
atlardan birine gidebilsem on numara olur. Öyle bir, öyle bir şans.
It's the longest ride of my life.
Cute, dear boy. Very
Hazine alsana. Sen bana bir tarif et bakalım, o hazineleri nerede buldun?
Push up, come on! Apparently there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet and transfer before continuing out west. I imagine that's where they're headed.
Tamam, bakacağım ben onu da. Şu an benim önceliğim at. Bu atı aldım ama pek de memnun değilim şu an. <laughs> Gene bir at sevdamız başladı. Ve bir tane güzel bir at bulursam oyun sonuna götürürler. Değiştirme. Aslında bu at da iyi, iyi bir at da bakma işte.
Hey, they've pulled into shore. Get your binoculars out. Let's see what we're dealing with here.
Tamam. Tamam, aldım videoyu. Durun lan durun.
Are you seeing this, Arthur?
Görmüyorum ben bir şey, bekle.
So who are these bounty hunters?
I don't know too much about Ike Skelton's boys, but I hear they're a big crew and wild, built some reputation in the last year or two.
Dur.
That looks like Sean to me.
Certainly kicking up enough of a fuss. Yep, that's definitely Sean.
Oh, they're giving him a decent kicking.
Well, you can only imagine the shit he's been giving them.
Oh, yes.
They're taking him up the canyon.
Görev bitsin, kendimize şöyle sağlamından bir at bulalım.
There's Charles on the other side. Let's go.
What about the other two down there?
I've got an idea. Follow me.
İnanılmaz kötü bir silah setim var ya.
We should do this quiet. If we can.
Leave it to me, gentlemen. I'll go around and create a distraction. Then you two sneak across and do the dirty on them.
Tamam anlatma da yap hadi hadi.
Okay. Get your knife ready.
Anlatma da yap. Bıçağını hazırla, başını eğ.
Keep your head.
Hadi bıçakla gidelim. Hı. Javier geliyor mu lan? Daha yeni geliyor ya.
Gentlemen! Gentlemen! Excuse me, dear brothers. My wife is taken ill. Grave...
Damn it, Arthur!
A pleasure as always, gentlemen.
Birazcık daha hızlı davransan olmuyor muydu yani?
I think you have it from here.
Ben seni mi bekleyeceğim?
Okay, let's get after him. Come on! We need to get past these sons of bitches!
Bekle kardeşim bekle. İki tane, iki tane adamı soyacağım. Anında heyecan yapıyorsunuz ya.
Let's go! That was close! Get up there!
Tepe, aha tepedeki adam ben Charles sanıyordum ha. Tipe bak tipe. Nerelidir o?
Move, Arthur!
Bekle bekle dur bir dakika geliyorum. Bu adamları soymadan gelmeyeyim yani.
Horses!
Aa! <laughs> Geri zekalı kendi atı ezil, ezdi. Oyunun adı ne? Minecraft.
Up there, on the cliff! You move and I'll kill you. Ay, Dios mío! Stop that bastard! I see something up there!
Quick! Come on, let's get up there.
Kaçıncı oynayışım bu? <laughs> Söylemek istemiyorum. Ne kadar sapık olduğum ortaya çıkmaz. dört ay önceki videonu izliyordum bu. dört ay önceki videomda kimse izlemiyordu. O yüzden bir daha başladım. Sonra keyif alamadım, bir daha başladım. Öyle dört ayda üçüncü kez başlıyor. O izlediğim videolarda daha canlı yayın yoktu. Ben onu kendi kendime oynadım.
Here's Charles.
All good? Wouldn't go that far.
Onları da değiştirmeyi düşünüyorum bu arada.
Their camp's up this way.
Bunlarla.
I'll take the left side, Charles.
Ama teşekkür ederim.
You go right, okay?
I guess.
Take them down!
Goddamn army of these bastards. How much is Sean's bounty?
Ya onlar kendi kendime yaptığım basit yayınlardı o zamanlar.
Still time.
Kay- uğraşmıyordum yani, kayıt almayla falan, çekip öylesine yayınlıyordum.
Look out! We got one shooting from the tower!
Yani kalitesiyle falan çok bir uğraştı, uğraşmıyordum. Şimdi de o kadar uğraştığım söylenemez ama daha iyi diyelim. <laughs> Onları değiştireceğim işte şimdi. Daha iyileriyle.
I don't believe it. There's more of them!
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim iyi dileklerin için.
Look, they're running away!
Bunları beklerken ben şunları bir
Okay. Let's get Sean.
koyayım. Fark etmez arkadaşlar. Üzerimizde elli bin dolar olsa da buradaki elli senti diyorum yani.
Quick, Arthur, before any more show up.
You're making heavy work of this, aren't you? Takes an army of bounty hunters to bring in Sean McGuire.
Be. Tamam, kurtaracağım.
Fancy seeing you here?
Burada bekliyorsunuz burada. İkiniz de dikiliyorsunuz. Gidin biz çözelim demiyorsunuz.
You know, you're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
Diyeyim ben de şu an. Sen de.
Come on.
Ah. Can I get a hug, Arthur?
Valla sekizinci kez oynuyorum.
A warm embrace for a lost brother now found.
Öyle söyleyeyim. sekizinci bitirişim. Bu oyunda rahat üç bin sekiz yüz saatim falan var yani online'la beraber.
You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me.
iki bin on sekizde bu oyun çıktığından beri ben neredeyse haftada bir iki saat buna gömüyorum.
I would kill for it, I would happily die for it. But in spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me.
Yeniden başladım. Herkes aynı şey.
I don't believe a word of that, Arthur.
<laughs> Evet, yeniden başladım kardeş.
Get him out of here.
You're a great man, Arthur Morgan.
<laughs>
The kind of young whippersnapper can really admire.
Oh, shut up. Right, we should split up. Javier, will you escort Mister MacGuire back to camp?
O izlediğim videolarda değiştireceğim işte inşallah bunlarla.
Charles, best you ride separately.
Bunları iki K olarak çekiyorum şu an.
Be careful. There's patrols everywhere.
O izlediğim videolar neredeyse yedi yüz yirmi p bile falan da yani herhalde.
What about you?
Belki daha kötü.
I'm gonna see what's worth taking here. I'll meet you back there as soon as I can.
Onları değiştireceğim.
All right. Okay, come on. <clears throat> Have I got stories for you?
Bitireyim ilk önce.
Yeah, I can't wait.
Hepsini bunları atacağım.
I imagine you all missed me a lot, but fear not, the joy's back in your lives now.
Tamam, hepsini soyduk zaten. Burayla uğraşmaya gerek yok. seksen p ama görüntü kötü. Biliyorum biliyorum görüntünün kötü olduğunu. Ben şöyle öyle bir hani keyfi bir yayın atma, yayın atayım diye atmıştım.
Let's go, girl.
Bunlar hiç uğraş falan yok. Da şu anda ben mesela şuradan inşallah dersen olur var ama bunlar Kentucky'dir ya. Ya da Morgan, bunlar Kentucky set. Bakayım. Evet evet bunların hepsi Kentucky. Morgan bile var aralarında. Burada bir tane eleman var. Arap atları çok güçlü. Arap atları çok güçlü ve çok küçük. Ben de hiç sevmiyorum.
What?
Abi senin atın Nokota değil mi?
Just don't understand this at all.
Aa evet, senin atını aldım ben. Merhaba.
Hey, over here!
Merhaba canım, merhaba.
What's the problem?
Problem? No, there's no problem. Quite the contrary. Well, there is a problem.
Kentucky mi ne diyorsun?
For me, but not for you.
Neyse siyah.
All right.
Kentucky değil o. Amerikan Standard Bred diye
I ain't got time for
No, what? No, wait!
geçiyor.
Give me a minute of your life. I might just change it forever.
Strawberry'nin yukarısında bedava bulmak istiyorsan Strawberry'nin yukarısında Big Valley diye bir yer var.
I'm sure you will have heard of me. Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
Açık büyük bir arazi. Orada bulabilirsin.
Can't say I have.
Yarış atı. Siyah güzel.
There has been much written about me.
Bayağı güzel.
I once had high tea with the Viceroy of India.
Özellikleri de ortanın bir tık.
I helped liberate South America. I've climbed mountains and swum across seas.
Saint Denis'teki siyah olan da iyi mi? Saint Denis'teki siyah Arap atım diyor.
I have had many women.
Özellikleri iyi. Ben çirkin o ya. Ben onları sevmiyorum Arap atını.
I've spent the last three months hunting treasure on the American frontier.
Arap atı çok küçük.
Beautiful country, reminds me a lot of Almeria.
Görünüşünü sevmiyorum ben. Yoksa özellikleri iyi.
But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima Sapphire.
Ne anlatıyorsun dayı sen? Diyorum, hazine avcısın. İşte ben de şimdi Bitlis'in elindeki hazine haritasını alacağım.
Well, good for you.
Ne anlatıyorsun?
No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jackhole Gang. They rob banks all the way from here to
Dutch'ın da beyaz Arap atı, evet.
Hı.
California.
Yeah, I know who the Jack Hall gang are.
Oh, them you have heard of, but me?
Bak şimdi elindeki harita, haritayı bana satmaya çalışacak.
Huh.
Ben de hem adamı soyacağım, hem haritayı alacağım, hem de öldüreceğim.
Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden.
Hı. Benim ticaretim bu.
This is the first and should lead you to the second.
Ticaretten anladığım bu.
You just need to follow the landmarks drawn here.
Me?
Yes! Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of <gasps> ten dollars.
Dolara mı aldın?
A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
Hı. Bak şimdi izle. Haritayı satın al. Soy reddet.
Well, I'm interested in the map, but not so interested in the haggle.
Hı.
Why don't you just hand it over instead?
<laughs> Uh, yes, <laughs> you're funny.
<sighs> Listen, give me the map. I'm done asking.
Oh, oh my, <laughs> here, take it. Just let me be. Oh, oh my, <laughs> here, take it. Just let me be.
Got some blood on you. Whatever you're planning can't be good.
Listen, I don't treat folks who cover up.
Oh, okay, then.
Good. Now we got trust between us.
Ben çok yanlış bir şey yaptım. Benim normalde arkaya gidip şu kapıya bakıp öyle gitmem lazımdı. Çünkü daha orada. Öyle bir seçenek vermedi. Bak şimdi.
What do you want? This is private. Get lost.
Tamam.
Yeah.
Ain't nobody got a heart. Real hungry here.
Oh, hello.
Hayda. Doktora giremiyorum şu an.
Out of the way!
Olaya bak.
Can I get a few cents?
Selam, hoş geldin. Gerçekten giremeyeceğim mi doktor? Şu an kilitli mi?
Excuse me. Excuse me, but I need some money. I fought in the war. I fought for you.
You got a problem?